Merhaba arkadaşlar, ben Atahan.
Ben de Muhammed.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz gibi elimdeki bıçağı çekiliş olarak veriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu bıçağı çekilişte kazanmak isterseniz eğer yapmanız gerekenler kanala abone olmak, videoyu paylaşmak ve yoruma katılıyorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Yanıt olarak da Steam Trade linkinizi veya Steam profil linkinizi koyuyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bıçağın değeri ise şu anda 250 lira.
Evet, 250 TL bir bıçak arkadaşlar. Bu bıçağı isim etiketi de üstünde. İsteyen değiştirir, isteyen değiştirmez. Keyfiniz bilir arkadaşlar. Evet yani bu şekilde. Bu bıçağa sahip olmak isterseniz eğer tekrar söyleyeyim. Abone olmanız, videoyu paylaşmanız ve yoruma katılıyorum yazıp Steam Trade linkinizi koymak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kadar.
Bu kadar da arkadaşlar. Bunu yapmanız sadece bunu gerektiriyor arkadaşlar. Eğer bu bıçağa sahip olmak isterseniz. Evet arkadaşlar. Sizleri de çok bekletmeyelim. Bu videoluk da bu kadar olsun.
Arkadaşlar bir de bu bıçak elimizde ayın ikisine kadar elimizde olacak. Yani 2 günlük bir müddeti var. Bugün ayın 31'i direkt yükleyeceğiz arkadaşlar videoyu.
Evet, bugün ayın 31'i.
Ayın 3'ünde yeni bir video gelecek arkadaşlar. Hem oyunu Rocket League gelir bilmiyorum, hem de ya da GTA 5 gelir bilmiyorum onu. Geldiğinde arkadaşlar resimli bir şekilde verdiğimiz arkadaşı da göstereceğiz. Bıçağı verdiğimiz arkadaşı.
Evet arkadaşlar, videonun başında göreceksiniz zaten hani trade'i yolladığımızı, yollanmış olduğunu göreceksiniz.
Aynen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.